Çok kıymetli Fatsalılar, sanat dostları, hanımefendiler, beyefendiler, Özel Sevgi Kültür ve Sanat Merkezi'nin hazırladığı Türk Sanat Müziği konserine hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Teşekkür ederiz. Yine aynı çatı altında Ordu Valiliği bünyesinde hepimizi gururlandıran bir konser gerçekleştireli çok değil, bir buçuk ay kadar bir süre geçti. Onlar bu süre içinde çalıştılar, hazırlandılar ve yine huzurlarınızdayız. Aslında neler yaptılar, geleceğe ilişkin neler planlıyorlar, onların dilinden dinlemek daha doğru olacak. Değerli konuklar, Özel Sevgi Kültür ve Sanat Merkezi adına Sayın Yusuf Sercan Özel'i sahneye davet ediyorum.
Vatan bana soracak, sen kimi eğittin? Sana emanet edilen yüzlerce, hatta binlerce genç insanı, çocuğu nasıl yetiştirdin? Bir başkadır Fatsa'nın çocuklarını, gençlerini eğitmek. Atatürk'ün gösterdiği yoldan. Özel Sevgi Kültür ve Sanat Merkezimiz bu eğitimi verdi onlara. Özveriyle yetiştirdi her birini. Atak, dürüst, düzenli, kibar, temiz ve yardımsever olmayı öğretti. Değerli sanat dostlarımız, gecemize hoş geldiniz. Sanat, insanların bir arada, barış içinde yaşamalarını sağlayan ortak bir dildir. Unutmayalım ki sanatçının bir sözü kitleleri arkasına takabilir. Tüm dünyayı sarsabilir. Bir kelimeyle bütün ülkelerin kaderlerini isterlerse sanatçılar bir kelimeyle değiştirebilirler. Dağ başını duman almış, gümüşdere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar diyen Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, bizlerin bağımsızlığı için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve şükranla anıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı haftasında yaptığımız etkinlik kapsamındaki Türk Sanat Müziği konserine hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Değerli sanat dostlarımız, Finlandiya'da eğitimin dibe vurduğu dönemde hemen kolları sıvayan subaylar askerlerine herkes bir enstrüman çalmayı öğrensin, şarkı söylemeyi öğrenin, güzel dans etmeyi öğrenin emrini verdi. Bir toplulukta asil davranış sergileyen önerilere kulak verin. Yeni hayatın müjdesi, müjdecisi olun. Issız köşelerde yaşayan insanların ruhlarını uyandırın. Emeğin takımı olunuz. Emriyle bugün dünyanın birinci sırada eğitim öğretim anlamında oturmuşlardır. Sevgili müzisyenler, bu ülkede canlı fikirlere, geniş yüreklere, eğitimli ve kültürlü emek için çalışmak isteyen insanlara gerek var. Özel Sevgi Kültür ve Sanat Merkezi olarak sanat ateşini Fatsa'da yakanlara borçluyuz. Sonra da halk kitlelerini aydınlatan siz sanat dostlarımıza borçluyuz. Çünkü siz bizde alevlenen umut, bizde alevlenen sanat kıvılcımının sönmesine müsaade etmediniz. Bu ateşin kıvılcımını büyük ve parlak bir alev haline dönüştürdünüz. Bizleri daima desteklediniz. Gönlümüzdeki sanat lambasını devamlı yağ eklediniz. Teşekkür ederim. Sonsuz teşekkürler. Size ilk ilham kaynağımız oldunuz. Bana geçmişi yaz satır satır, beni koru, beni yoğur, beni kur, beni al Mustafa Kemal yap öğretmenim. Sevgili gençler, siz almakta olduğunuz terbiye ve kültür ile insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir özgürlüğünün en kıymetli örneği olacaksınız. Sevgili anneler, babalar, sizler çocuklarınızı, gençlerinizi yüksek seviyede nasıl eğiteceğinizi düşününüz. Sevgili müzisyenler, sizler çocuklarımızı, gençlerimizi yetiştirirken annelere ve annelere ve babalara destek olunuz. Büyük insanlar samanı tutuşturan şimşeklerdir. Hepimiz uzaklara bakarak yeni eserler yaratınız. Müziğin aydınlık ışığı gözlerinizi kamaştırmasın. Hep ileri adımlar atarak dünyayı kendinize hayran bırakınız. Korkmayınız, korkutmayınız, bilmediklerinizi birbirinize sorunuz.
Bir ülke halkının eğitimi sokaktaki davranışlarından belli olur diyor düşünür. Mustafa Kemal Atatürk ise, efendiler, hepiniz milletvekili hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Fakat sanatçı olamazsınız demiştir. Bizler de atamızın bu sözünden feyz alarak çocuklarımızı, gençlerimizi bu gençlerimizi bu ilkelerle yetiştiriyoruz. Üniversitelere öğrenciler yetiştirmedeki başarımız yüzde yüzdür. Bizi yakından takip edenler bilirler. Bizlere güvenerek çocuklarını bizlere buluşturan sevgili velilerimize, öğretmenlerimize, kaymakamlığımıza, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüze, Halk Eğitim Müdürlüğü'ne, sıcak yuvamızda nefes alan sanatı seven çocuklarımıza ve gençlerimize, bizden desteklerini esirgemeyen, her zaman yanımızda olan Banu Gültekin öğretmenimize huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler diliyoruz.
Sercan Özel'e çok teşekkür ederiz. Sevgili konuklar, bu bir vefa gecesi aslında. Çocuklarımızın, gençlerimizin sanatı bir yaşam biçimi haline getirmiş çok müstesna sanatçılara, büyüklerine bir vefa gecesi. Sizi unutmadık. Emeğiniz, mirasınız bizim için değerli demenin en anlamlı yolu belki de. Değerli misafirler, onlar sanat bağlamında Fatsa'nın bugün geldiği noktayı hazırlayan, bu sahneyi, bu salonu onlarla paylaşmaktan büyük onur duyduğumuz, kentimize değer katan ayrıcalıklı isimler. Şimdi izninizle sahneye davet edeceğim onları. Başarısı kentimizin sınırlarını aşmış, hemşehrisi olmaktan gurur duyduğumuz Sayın Yüksel Kaytaz. Lütfen sahneye buyurun. Sanatın Sanatın hemen her aşamasında alın teri dökmüş, bilhassa ud yapımında rakipsiz bir usta, bir eğitimci, Sayın Hayri Şensu. Buyurun lütfen. Yazdığı sayısız şiirleri, kitapları ve yaptığı besteleriyle, hak edilmiş başarılarıyla hepimizi gururlandıran Sayın Avni Kaysal adına Fikri Kaysal. Ancak hemen beraber birini daha anons edeceğim, kardeşi, abisini. Sanatın içinde doğmuş, müziği bir aile mirası kabul etmiş şair, bestekar Şevki Kaysal birlikteler. Buyurun.
Halk Eğitim Müdürlüğü'nü amaçları doğrultusunda büyütüp geliştiren, daha büyük kitlelere açan Sayın Barış Semih Yazıcı. Plaketlerin takdimini Sevgican Özel hanımefendiden rica edeceğim. Geldi mi? Ee, o halde Olay Gazetesi sahibi Zeki Özel'i de davet ediyorum. Kendisi Kendisi Sanat Merkezi'nin bütün çalışmalarına maddi manevi destek sağlamıştır. Plaketlerin takdimini Sevgican Özel'den rica edeceğim. Buyurun lütfen.
İzninizle bir kişiyi daha davet etmek istiyorum. Bizim her zaman yanımızda olan, öğrencileri tarafından çok sevilen ve hiçbir zaman sanatın her zaman yanında olan, doğa sever, hayvan sever, değerli öğretmeni, edebiyat öğretmenimiz Banu Gültekin, canım ablamızı davet ediyoruz.
Bir başkadır Fatsa'da Atatürkçü öğretmen olmak. Bir başkadır sanatı tüm kalbimizle sevmek ve samimiyetle kucaklamak.
Siz övgülerin en güzeline layıksınız. Takdirlerimizi sunuyoruz öğretmenim. Sanata emek veren herkese teşekkür ediyorum. Söylenecek çok söz var fakat hiçbirini söylemek istemiyorum. Buradaki arkadaşlarıma sanata verdikleri katkıdan dolayı, bizlere verdikleri katkıdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok incesiniz. Gerçekten çok mahcup ettiniz. Sağ olun. Çok değerli misafirler, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, Türk müziğine verdiği önemi, bizim Batı musikisini saygıyla dinlediğimiz gibi bizim musikimiz de bütün dünyada saygıyla dinlenecek bir halde olmalıdır sözleriyle ifade ediyor. Bu gerçeğin bilinciyle geleceği hazırlayan, umutlarımızı tazeleyen pırıl pırıl gençlerimiz geliyor. Huzurlarınızda Özel Sevgi Kültür ve Sanat Merkezi Çocuk ve Gençlik Korosu. Kıymetli konuklar, şarkılara sazlarıyla eşlik edecek saz ekibini sahneye davet ediyorum. Buyurun.
İzin verirseniz hepsi birbirinden değerli, yetenekli saz sanatçılarını takdim etmek isterim sizlere. Gitarda Sercan Yusuf Özel, klavyede Alper Ünal, perküsyonda Kamil Aydın, kemanda Emre Can Özcan, udda Doçent Doktor Serhat Yener, kemanda araştırma görevlisi Naci Parlar, kanunda Samsun Klasik Türk Müziği Korosu sanatçısı Onur Cicin ve ritimde Samsun Klasik Türk Müziği Korosu sanatçısı Ahmet Abrur. Değerli dinleyenler, konserimize Cumhuriyet'in henüz ilan edildiği bir yılda, bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhurbaşkanlığı Fasıl Heyeti Şefliği yapmış Refik Fersan'ın Hicaz Peşrevi'nin ardından koromuzun seslendireceği üç Hicaz eserle başlıyoruz. Saadettin Kaynak'ın Son Ümidim de Bitti, Kuş gibi uçtu gitti. Fehmi Tokay'ın Aşkı Seninle Tattım, Hicranla Yandı Gönül ve Muzaffer İlkar'ın Gözlerimden Yüzün, Kulaklarımdan Sesin. Ancak öncesinde gelecek nesilleri sanatla şekillendirirken sanata bir ömür veren hemşehrilerimize gönül borcumuzu hepimiz adına ödemeye çalışan bir müzik adamını, koro şefimizi takdim etmek istiyorum. Huzurlarınızda Sayın Doktor Osman Özel Beyefendi.
Bir arada.